Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat ashab-ı Resul, meded ya meşayihin destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, meded tarikatına ve suhbe vel hayru fil cemiyye. Yine bu ay, mübarek ay. Zaten bütün şeyimiz, konuşmamız Peygamber Efendimizin bereketiyle inşallah olur. Onun bereketi inde zikr salihin tenzel rahmet. Salihlerin zikrolunursa rahmet olur. Artık Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zikrinde milyonlarca rahmet ener bizim meclisimize. Meclisimiz hayırlı olur. Dünyanın en hayırlı şeylerinden birini yapmış oluruz. Peygamber zikri, Allah Azze ve Celle'nin zikri o insana verilecek en iyi şeydir. Bazı insanlar o nasiplenmiş olur, bazıları da nasipsizdir. Nasipsiz olmayan için Allah ne hikmederse o yani nasipli olan da şükretsin ki Allah nasip etmiş. O yol, dünya yoldur. Ya doğru yolda gidilir yahut e, yoldan sapar gider. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her şeyi göstermiş. Bu yolda yeni göstermiş. Sahabeler sormuşlar nasıl, biz nasıl necata uğrayacağız, o şey yapacağız. Almış bir eline bir çubukla kum üstünde bir uzun yol çizmiş. Yanına da çizgiler yapmış Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu yolda giden kurtulur. Bu yoldan çıkan o sapan yoldan helak olur. Onun için yol Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kurtuluş yolu, ondan o yolda doğru istikamette gitmek. Onun gösterdiği güzel şeyleri yapmak. Hem ibadet olarak hem muamelet olarak. İbadet yaparsın tabi, insan bazı, o da nasip meselesi. Adam ibadet yapar eder ama Öteki taraftan milleti kandırır, satarken, alırken yalan söyler, başka şeyler, olmayacak şeyler yapan o yoldan e, nasip almamış demek. Onun için Peygamber Efendimiz yolu hem ibadet hem iyi hal olarak salih, güzel işler yapmak olarak günahlardan kaçmak. Tabi insanoğlu günahkardır. İnsan günahsız olmaz. Günahsız yapamaz insanoğlu. Allah öyle yaratmış. Öyle yaratmış ama onda tövbe istiğfar edip de e, etsin diye e, günah e, yapıp da işleten Peygamber e, Allah Azze ve Celle hadisi kutsunda e, öyle buyuruyor. Ben e, günahkar insanları affederim, affedikleri vakit, istiğfar ettikleri vakit onları e, günahlardan temizlerim diyor. Hem günah e, işleyip tövbe edenleri severim diyor Allah Azze ve Celle. Yani bu e, insanların e, yolda devam etmelerinin e, vesilesidir. Devam etmelerine vesiledir. Çünkü başka türlü e, yoldan çıkıp da o kötü istikamete devam edersen o vakit helak olursun. Ama çıkıp tövbe eder, hemen gene o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yoluna girersin. Sevdik, sevdiğin insanın peşinden herkes gider. O ne yaparsa yapmaya uğraşır. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in onun sevgisi birinci olması lazım ki onun da yaptıklarını, bize emrettiklerini yapmamız bize fayda olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fayda, insanlara fayda olarak gönderilmiş, hayır olarak gönderilmiş, en güzel şey olarak gönderilmiş. Onu takip etmek, ona e, intisap etmek insanlığa kurtuluştur. Başka kurtuluşları yok. Ne dünyada kurtuluş var, ne ahirette. Dünyada kurtulabilir olabilir ama ahirette kurtulamaz. Onun için Peygamber Efendimiz'e tabi olsun insanoğlu. İnsanoğlu Kendini kurtarmak, fayda verecek şeyin peşinden koşturur. Hayal bile olsa koşturur işte. Son zamanlarda gördüğümüz gibi şey. En kolay şey insanları kandırmak, onların tamahlarını, tamah yolundan kandırmak. Ben sana şunu göstereceğim, şu kadar kazanacaksın. Ya sen akıllı adam diye bilirsin bu insanı. Şey, tamah olarak hemen kanıyor. Onun için onlara kanmayın. Kanacak olsanız şey yaparsınız, kaybedersiniz. Onların gösterdiği yol, yol değildir. Kazanç yolu dünya ahiret olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yol, yoludur. Başka yol yok. Allah bu yolu herkese nasip etsin diyoruz. İnsanlara, insanlara iyilik, Müslüman, mümin insan insanlara iyilik ister. Başka şey istemez. Şerlerden Allah muhafaza etsin hepinizi.